Diyarbakır'da terör örgütü DEAŞ'a yönelik operasyonda gözaltına alınan 12 zanlıdan ikisi tutuklandı. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığınca terör örgütü DEAŞ'a yönelik başlatılan soruşturma devam ediyor. Soruşturma kapsamında 30 Aralık 2022'de İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince düzenlenen operasyonlarda gözaltına alınan 12 şüphelinin emniyetteki işlemleri tamamlandı. Adliyeye sevk edilen zanlılardan ikisi çıkarıldığı nöbetçi sulh ceza hakimliğince tutuklandı. Onu ise adli kontrol hükümlerince serbest bırakıldı. Öte yandan operasyonda ruhsatsız av tüfeği ve dijital materyaller de ele geçirildi.